İlişkide şu ana kadar hiç birbirimize söylemediğimiz ama birbirimizde batan şeyler.
Evet. Gözlük takman her zaman.
<laughs> Abi bu kız gözlük takınca ben sinir oluyor.
Her zaman. O kadar çok sinir oluyorum ki. O gözleri göremiyorum ya. Anında sinir yükleniyor bana, kavga edesim geliyor.
Topuklu terlik giymen. Abi bir topuklu terliğim var. Abi bir haftadır onu giydi üst üste.
Bir anda, bir anda.
Ve önü yırtıldı artık, yırtıldı.
Çok alakasız her kombine siyah çorap giymen. Ve inanılmaz kötü gösteriyor kombinlerini.
Kro.
Tam bir kro oluyorsun.
Kolyelerini her gün birbirine dolaştırman.
Ama aa, o yüzden işte bir tane takıyorum artık.
Abi her hafta ben İkbal'in kolyelerini çözüyorum bir kere.
Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum. Şarkı söylerken dilini sürekli.
Ama o harfe göre değişiyor. Arabada giderken ayaklarını torpidoya koyman. O kadar sinirim bozuyor ki.
Pizza kenarlarını yememen. O kadar şımarıkça bir hareket ki.
Yemiyorum abi, midem almıyor hamuru.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Abi yanaklarını sivilce çıkıyor diye yanaklarını bana ısıttırmaması. Nefret ediyorum ya. Sivilce çıkıyor diye ısıtırmıyor.
Aşkım, o zaman sana gül suyu alacağız böyle fıs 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 sonrasında süreceğiz.
Yasakladı bana. Yok sakallarım değiyormuş, yok sivilce çıkartıyormuş, yok bilmem neymiş.
Ama onlarla ben uğraşıyorum. Canım ne kadar acıyor.